Arkadaşlar merhaba, Minecraft oyununda e, devam Minecraft oyununa devam arkadaşlar. Şu an Minecraft oynuyoruz. Zaten görüyorsunuzdur. Şuradan ekmekleri de alayım arkadaşlar. Ne varsa. Arkadaşlar biraz kolay yaptım ben şu e, ma- şu anki oynadığım Minecraft'ı ilk defa oynuyorum çünkü. E, sa- böyle sandıklar falan yaptım. Arılar ne onu bilmiyorum hiç. Adada doğmuşum. Ben gidip bir güzel yerlere bakayım arkadaşlar. Şuradan bir crafting table yapacağım ondan önce. Yapabiliyorum çünkü. Nerede crafting table? Ha. Şuradan crafting table yap bir tane. Şuradan gidip ağaç kıracağım. Arkadaşlar şuraya ben bir evimi yapmaya başlayayım. Güzel çünkü bu kısım dümdüz. Beğendim. Şuradan tahtaları yapayım. Arkadaşlar şu anlık tahtalar biraz e, şey olabilir. Yani daha yeni oyuna başladım ne de olsa. Sonra kapatırım bu kısımları. Yani başka tahtalarla da falan yaparım. Şu anlık hayatta kalmaya çalışacağız ne de olsa. Şuraya bir e, crafting table'ımı koyayım. Şu an neyim var? Bakayım bir. Arkadaşlar bir tane tahta baltam var. Bir de maden şeyim var. O zaman ben şimdi gidip kırayım biraz. Tahta mahta ne varsa ne bulursam hızlı hızlı.
Arkadaşlar burada şansıma koyun da varmış bir sürü. Hemen keseyim iki tane, bir iki tane. Şunları arkadaşlar ilk öncelikle bir çevireyim ben. Çevirdim. Şuradan e, şey yapacağım. Bundan mı? Yatak, ha, yatak yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anlık evim iyi oluyor. Yani kötü değil. Güzel bence. Şu kısımları yapmaya devam edeyim. Şuradan bir şunları çevireyim. Şunu da çevir. Ya da şu kısmı bir komple kıracağım arkadaşlar. Daha evimi bile yapamadım. Biraz hızlı olayım. bir, iki, üç.
Bir. Arkadaşlar Arkadaşlar biliyorsunuz ev yapacağım demiştim. Sonra size göstereceğim demiştim. Gördüğünüz gibi bazı ağaçları falan kestim. Koyun avladım falan. En sonunda evimi böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Yani daha oyuna yeni başladım. Çok bir uzun süre olmadı. Böyle tahta, tahta ev yaptım. Hiçbir hileye başvurmadım arkadaşlar. Başvurdum ama o zaman hiç eğlencesi kalmıyor. Yani oynamıyorum o zaman da sıkıcı oluyor oyun. Böyle bir ev yaptım arkadaşlar. Şuradan da sizle büyütmeye devam edeyim. Arkadaşlar şu anlık evimi bu kadar yapabildim. Sonra devam edeceğim arkadaşlar videoya. Ay, e, sonra evimi yapmaya devam edeceğim. Böyle kalmayacak. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek dileğiyle görüşürüz.